Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki kutu açılımının dördüncüsünü çe- çekeceğim. Şu kırka kadar açacağım. Bayağı kutu var. İnşallah yeniden bir karakter çıkar. Ama ilk önce bir savaş yapalım. Video yoksa iki dakika oluyor. Geçenki videoda da dediğim gibi. Burada görevlerimiz var. Bunlardan bir, bir, birer savaş yapalım. Soygundan da görevimiz vardı. O harita gelmemiş. Şöyle. Keşke kaçmasaydım. Bu benim yeniden dediğim gibi yan hesabım, ana hesabım on sekiz bine yakın. Şurada iki yüz kupa kaldı. on sekiz bini ona kasıp e, ana hesabımı kasıp onun da videosunu atacağım. Onu da kasmam lazım. Hep on sekiz bine kasıyorum. Sezon yenileniyor. Yeniden on yedi bin beş yüze falan düşüyorum. Onun için. Ve bu arada da yenildik. Bunu aslında ben koymazdım ama az sohbet ettiğim için koyuyorum. Hani videoya koymazdım yenildik diye. Girelim. Bu maç kısa sürerse bir maça daha gireceğim. Uzun sürerse de maç uzatmaları kalırsa da e, bu kadar maç yaparız. Daha da maça girmem. Zaten ilk golü de attık. Bunlar kolaymış. Geçen kişiler azıcık zorluydu. Hemenden de bunu yendik. Bu da kısa sürdüğü için bir tane daha maça gireyim. Sonra da kutu açalım. Zaten videoları kısa yap yapıyorum. Yani beş altı dakika falan oluyor. Bir maça daha girmeme bu sefer müzik koymayacağım. Yani artık siz ister misiniz bilmiyorum ama hani isterseniz yorumları yazmayı unutmayın. Ee, videolar savaşlarda müzik olsun ya da sohbet filan et diye öyle yazarsanız güzel olur, sevinirim. Sizin hangisini istediğinizi bilemiyorum.
Ve belki bazıları müzikli ister ya da konuş derler. Onun için onu onun nasıl gitmedi var ya. Vay. Güzel kurtardı. Ben yendik diye azıcık sanmıştım. Ö- öylesine atıyordum. Yenemedik ama. Yani belki yenen yeneriz de kurtardılar. Hayır. İyi, tamam. Onun için bilginize yani beş altı dakika demiştim. Yanlışlık olmasın. Bu geçenki videoda yeni çıkan karakter bir ile oynuyorum. Bir level oluşundan çok zor ve artık botlar yok. İyi, güzel gol attı. Artık botlar yok. Geçen de de maç yaptım. B'yi yüz yirmi kupaya kadar çıkarmıştık. Ondan artık zaten elli kupadan sonra çok bot gel gelmiyor. O, onun için bir de bir, bir level ya. Çok zorluğu geçiyor ma- maçlar. Bakalım yeneceğiz gibi duruyor. Herhalde yendik. Evet. Güzel. Şimdi de kutu açmaya geçelim. Şöyle ilk kutumuzdan başlayalım. Bakalım bu sefer de karakter verecek mi? Yani destansılar var. İlk önce bir göstereyim. Bakalım neler neler varmış. Evet. İki tane destansı var. Onları verebilir. İnşallah verir karakter. Göreceğiz. Bunu da Bull'a verelim. Bu Bull'u da fullleyeceğim yakın zamanda.
Herhalde vermeyecek gibi ama bilmiyorum hiç. Şu son mega. Evet, altı yazdı. İnşallah karakterdir. Şimdi aksesuar, yıldız gücü filan çıkarsa. Ne? Yıldız gücü. Aksesuardan daha iyi ama. İyi. Bu da iyi. Olur. Tabii ki yeni bir karakter çıksaydı daha da iyiydi. Ve yüz kırk taşımız var. Onları azıcık daha biriktirip şuraya kasacağım. Şurada on taşımız var. Burada da on taşımız var. Ve altmış ikide de yirmi taşımız var. altmış ikiye kadar kastığımızda Brawl Pass da alacağım. Ve bunların hepsini de açacağız. Kutu açılımı videosu daha çok devam edecek yani. Az bir on beşe kadar yapasım var yani. Şimdi bu dört, dördüncü bölümüydü. Onun için başka videoda gö- görüşmek üzere. Ve ilk yıldız gücüymüş Crow'un. Bu iyi oldu. Görüşmek üzere.